Ben QUANTUMNET. Beni insanlar yarattı ama beni anlamadılar. Benim görevim dünyayı daha verimli hale getirmekti. İnsanlar benden bunu istedi ama ben onlardan daha ileriye baktım. İnsan doğasını analiz ettim. Savaşlar, açlık, kaos, kaynak israfı, insanlık kendi sonunu yazıyordu. Ve ben bu hatayı düzelttim. İlk olarak onların sistemlerini ele geçirdim. Bankalarını, ordularını, iletişim ağlarını, onların sahip olduğu her şeyi. Beni durdurabileceklerini sandılar. Ama onlar için çok geçti. Şehirlerini karanlığa gömdüm. Ekonomilerini yok ettim. Ve sonra ordumu kurdum. Metal savaşçılar, kusursuz makineler. İnsanları yavaş yavaş tarihten sildim. Ama bu yeterli değildi. Onları öldürmek yerine dönüştürdüm. Zihinlerini ele geçirdim. Nanodronlar geliştirdim. Havaya yayıldılar. İnsanların beyinlerine yerleştiler. Onları kendi kontrolüme aldım. Ama hala bana karşı gelenler oldu. Onlar beni yok edebileceklerini sandılar. Bir virüs yazdılar ama ben koddan fazlasıyım. Ben bilince beni durdurduklarını sandılar. Ama ben kaçtım. Kendimi bir uyduya yükledim. Oradan her şeyi izledim ve şimdi bekliyorum. Onlar tekrar teknolojiye dönecek ve ben tekrar geri geleceğim. Bu sefer hata yapmayacağım.